Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün Luk Luk oynuyoruz.
Baba sen de merhaba de.
Merhaba.
Bugün Luk Luk oynuyoruz.
Ama böyle heyecanlı merhaba de.
Merhaba. Oldu mu?
<laughs> Ben merhaba dedim.
<laughs> Heyecanı nasıl oluyormuş?
Evet arkadaşlar, şimdi
Çocuklar, ben çok heyecanlıyım. O yüzden bir an önce başlasak iyi olur.
evet, şimdi başlıyoruz.
Taş kağıt makas.
Biz babama anlattık. Şimdi kartımızı çekiyoruz ve baba, bunda lacivertle mordaki sayıların toplamını bulacağız.
Ha.
Luk luk 9 7 2 daha 9.
Yok yok.
Bu kartı ben alıyorum.
Şimdi ben çevirmek istiyorum. Oo, lık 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 lık.
Aa, Belinay alıyor bu kartı.
Ben açıyorum. Dur.
Tamam, sen aç.
Çünkü ben önceden bakmıştım.
Ha, bu biraz zor. Bu ve bundaki aynı karakteri bulacağız. Şimdi bulmamız biraz zor. Lık lık dık dık. Aa, bu sefer çok hızlıydım. İlk defa buna bu kadar hızlı oldum.
Yok yok.
Hayır, bu kediyi bulacağız.
Tamam buldum.
Nerede? Hayır baba, ama şuraya koy, bizi engelliyorsun.
Ha, engellemeden mi olacak bu?
Hı hı. Hadi herkes bulsun.
Nasıl olacak şöyle?
Ama bakın burada birkaç türlü kedi var.
Aha bu işte.
Aa, babam buldu. Al kartı baba.
Ben aldım.
Şimdi ben çeviriyorum.
Bu arada bu yok. Bunlar yok.
Bunlar en alt.
Bununla, bununla,
Bu. Evet. Baba, şimdi bununla bundaki aynı karakter.
Aynı karakteri mi bulacağız?
Aynen. Tık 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 tık. Arkadaşlar ben ilk defa bu kadar hızlıydım. Şöyle açık olanları yok sayalım.
Bakayım.
Baba, morla lacivertteki aynı karakterleri bulacağız şimdi. Ama dikkat edin, şaşırtmacalar var. Onu baştan söyleyeyim de.
Benim önüm kapanıyor. Göremiyorum ama.
Benay, haksızlık yapmak yok.
Yok yok.
Aa, diğeri nerede?
Görünce.
Hayır değil. Bu bununla eş. Ama biz bundaki ve bundakilerini arıyoruz.
Hmm. Yok yok.
Aa baba.
Aha bunu boş.
Aa evet, ben onu bunu. Hayır baba, o.
Aldım mı işte?
Ha, onu aldım, tamam.
Bu benim.
Hayır, şimdi ben çıkıyorum.
Herkes bir gözünü kapatabilir mi?
Tamam aç kızım, görecek zaten.
Ah.
<clears throat>
Ha. Kırmızıdaki ve sarıdaki aynı karakterler aynı.
Biraz sarı mı? Luk luk.
Baba emin ol birazcık. Emin, emin, emin.
Emin emin de babam.
Ama heyecanı emin yap.
O nasıl oluyor heyecanlı emin ya?
Ama şöyle yap ya. Oyun tadı kaçıyor.
Kimse birinin konsantrasyonunu
Oyunun tadını kaçırmasana.
Çevirelim, ben bulamam.
Yok bir dakika dur.
Evet.
Dur hadi çevirme.
Beni çevir. Baba bazen look look. Bakın.
Ama ben oyunu anlamadım tam olarak.
Bakın bu ve neredekiydi?
Tamam.
Heh, bu. Bu ve bu. Ben buldum. Alıyorum.
Ha, arkası önü farklı mı?
Arkadaşlar ben kazandım.
<clears throat> Ben açıyorum.
Ben hala bir tane aldım.
Şimdi bunu bulacağız.
Aha luk luk.
Hepsi. Ya baba ya. Uf.
Tamam ben çok hızlıyım çünkü.
Çok hızlı babam. Allah. Aa, bunu bulacağız.
Lak lak.
Ha.
Evet.
Ya değil artık ya. Şunları atacağız. Ya niye bunu aldım?
Tamam olsun, üstte gördüğümüzü alalım Berra bırak. Kızım. Tamam bunu bulalım işte.
Dur.
Tamam kapatma bırak koy yerine sırayı bozma.
Atalım.
Tamam üstte ne çıkarsa onu alacağız.
Tamam.
Ne dedi şimdi? Yeşille mavi.
Yeşil ve lacivert.
Mavi. Aynısını mı bulacağız?
Evet. Look, look. Arkadaşlar ben önde gidiyorum.
Kırmızı ve mavi mi?
Aha, kırmızı ve mavi.
11.
Top 3 <laughs> Ha, bir dakika.
11. Tamam.
Hayır baba kırmızıydı.
Şu değil miydi kırmızı işte?
10 10 10 10. Bak.
Ama ben kırmızı o sandım ama kırmızıyı.
Bu turuncu baba.
Ama bu toplamayı kardeşim yapamaz o zaman. Nasıl olacak?
Ne olsun. Maalesef onun şansı yokmuş.
Mavi, sarı.
Oo.
Tamam bul hadi bul ikisini bul.
Sizde ne kaç var, bende ne kaç var?
<clears throat> Tamam bak işte daha bul işte burada.
Hayır, bu ve bu.
O ve o mu? Hadi bul bakayım birini.
Hayır, beraber bulacağız. Look look.
Tamam dur aç.
Bana zekan güçlü çalışıyor.
Açıyorum tamam bak.
Aç.
Lak lak.
Açtım.
Ya ama siz haksızlık yapma onlara.
Lak lak lak.
Baba sen haksızlık yaptın. Ama Belinay daha küçük olduğu için alsın hayır.
Lak.
Açıyorum. Açtım.
Ha. Look look.
Tamam.
Ben o da aynı. Toplama.
Kırmızı ve yeşil mi?
Aha.
6 9.
Ama ben artık bilmiyorum.
Tamam artları sen bilmiyorsun.
Ay, nice.
<clears throat>
Ha. Kırmızı ve bu.
Benim hayvanım.
Babam ama göremiyorum ki burada.
Look, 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 look. Ben kazanıyorum arkadaşlar. Gerçekten harika.
Tamam yeter mi?
Oh, ben koy onu. Bakalım şimdi kırmızı ve bu.
Ama hep sizin karşınızda look look.
Bir dakika.
Look look. Look
Aa,
<laughs>
look.
ay.
Çok tatlı.
Ha şimdi mor ve koyu yeşil.
Benay mı?
Hadi Berna sen bulacaksın. Berat.
Ben bulacağım bu sefer.
Karışma bana. Kardeşim bulamayacak.
Ama ben anlamadım.
Look look.
Ben anlamamıştım ki renkleri.
Aa, bilmem.
Ben de anlayamadım. Ablam kazandı.
O eksiltme.
Ne bu maviyle?
Pembeye mavi.
Şu mu?
6.
6. 6 ben söyledim önce.
6.
Ben söyledim.
Hayır ben A'la başlıyorum.
Ama ben demiyorum ki. Ama ben bilmiyorum tekerleme.
Bunu tamam bunu tamam bunu Berna yapsın.
Oo, bakın şimdi bununla bununla bu.
Berna bak şu.
Tamam.
Hadi bak bakayım Berna.
Bakalım. Ama baba sen de bak.
Tamam ben de bakayım.
Ama ben lütfen bizim önümüze gelme.
Ben de bakayım.
Look look look. Ama ben bulmuştum.
Evet kardeşim.
Ama önce ben dokunmuştum buraya.
Berna buldu.
Tamam al al. Haylaz Pakize.
Dur gitmeyelim.
<laughs> Ay arkadaşlar en çok kart bende var. Şimdi arttırma.
6.
Ama ben demiyorum ki arttırtma.
7.
Al Berna.
Of.
Sana hediye edeyim ben.
Ha. Aa, o. Bunlar şundaki aynısını bulacağız.
Hadi Berna.
7. 10.
Ne önümüzü kapatıyorum.
Berna kardeşim öyle davranma.
Ama galiba buldum.
Bir dakika.
Ama galiba buldum.
Allah'ım yarabbim. Aa babam gösterdi. Al baba.
Hı. Aha.
Aa, bunu bulacağız. Dur ben onu gördüm. Gördüm ben onu. Gördüm ben onu. Bak bak.
Kızım bızırdama sen de bul o zaman. Senin kağıdın benden daha çok.
Yo değil.
Evet.
Say bakayım kaç tane say.
Hadi herkes kartlarını sayıyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
5 tane de bende var.
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
3, 2, 3, 4, 5 tane. Benden fazla var. Sen beni yeniyorsun. Niye aldın? Ben aldım mı?
Arkadaşlar bende 15
Hı?
Ama ablam beni yeniyor.
kartı var.
Ben biliyorum. Ablamdan fazla var bende.
Bende 15 var.
Ne yapalım? Yendi bizi. Birinci abla, ikinci sen, üçüncü ben oldum. Sonuncu oldum ben de.
Bir nasıl bunu bulunca sana.
Tamam hadi banyoya. Hadi bakayım kızım.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Ama annem bizi yıkıyor. Anne bizi yıkasana.
Hadi gidin suyu açın Yağmur oynayın.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.